Osmanlı İmparatorluğu'nun Dobruca bölgesine gelen Kırım Tatarlarının Dobruca'daki hayatları, yaşayışları, oradaki milli hareketleri üzerine bir kitap. Kitaptaki resimler özel arşivlerden derlendi, toplandı. 150 kadar resim barındırmakta. Bunun yanı sıra üç dilli olan kitabımızda, İngilizce, Romence, Türkçe üç dilli olan kitabımızda ayrıca biz bu dönemin tarihinden ve ülkeler arası ilişkilerden bahsettik. Mında Romanya'daki bizim çoq önemli qurulışlarımızdan Mecidiye Medresesi öğrencileri ve öğretmenleri ile körüne. Bu toplantı Mehmet Niyazi'nin ölümü vasıtasıyla onıñ mezarına yapılan anıt. Mında adı Qırım halq şairi olıp keçe ve mında bir Tatar tarak tamğa ve Qırım resmi var. 1935 yılında Tepreşte at yarışları, Tepreşte olğan quşaq güreşleri. Eñ soñda kitabımız üzücü bir vasıtaman qapana, Dobrucadaki Qırım Tatarlarınıñ Türkiye'ye köçmek içün mında üyleriniñ kiremitlerini satqanlarını köremiz. Bu kitapta biz Qırım kibi Dobrucanıñ da Qırım Tatarları içün nasıl önemli bir vatan olduğını körsetmek istedik. Hem de Dobruca'da geride kalan Qırım Tatarlarına, oradaki Müslüman halkımıza bir destek olmaq, onları unutmadığımızı aytmaq istedik.